Merhaba.
Merhaba.
Lamia ile konuşmaya geldik. Evde mi?
Yok evde. Ama konuştum şimdi, geliyor yolda. Buyurun. Makbule'yi bekliyordum ben de. Şaşırdım sizi görünce. Buyurun. Buyurun oturun. Ben arayıp geldiğinizi haber vereyim.
Madem yoldaymış aramayın. Bekleriz.
Şahika Hanım, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İş güç bunaldım. Bir sesinizi duyayım. Maneviyatım düzelsin dedim.
Yoğunsunuz demek.
Sormayın. Ne oldu ev işi? Bakıyor musunuz?
Daha harekete geçmedim. Bakacağım ama.
Buralarda bir yer bulalım size. Yakın oluruz. Hem daha sık görüşme imkanımız olur.
Sizin oralar güzel. Aklınızda bulunsun o zaman. Şöyle geniş, deniz manzaralı bir ev arıyorum.
Ben de şu andan itibaren bu iş için kendimi görevli ilan ediyorum. Hiç merak etmeyin. En kısa zamanda size uygun bir ev bulacağım. Söz veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bakın aklıma ne geldi. Buraya teşrif edin. Burada birlikte bakalım. En azından bir fikir edinin. Ne dersiniz?
Olabilir. Birazdan çıkar gelirim.
Bekliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Geldi. Oturun ben açarım. Meleğin arabasına yardım edeyim. Merhaba. <laughs> Merhaba Melek. Canım benim.
Merhaba.
<laughs> Sen çocuğu al, arabayı çıkarırım ben.
Ne oldu?
Konuşmaya geldik. Cavidan içeride.
Gel Lamia'cığım, gel. Misafirimiz var.
Hoş geldiniz. Çok güzel.
Evet.
Otursanıza.
Makbule gelmedi mi?
Yok.
Lamia, biz dün Cavidan'la konuştuk.
Uzun açıklamaya gerek yok sanırım. Biz ikimiz durumu masaya yatırdık ve kararımızı verdik. Kararımızı bildirmek için buradayız.
Meleği nüfusuma alacağım.
Aa, ne zaman geldin sen? Duymadım.
Biraz önce. Benim parfümüm.
Benimki bitmiş. Bir iki damla kullandım işte.
<laughs> Kokuya bakılırsa şişe bitmiş.
Fazla mı kaçırmışım? Hay Allah. <laughs>
Partiye mi gidiyorsun?
Şahika Hanım gelecek.
Ha.
Ev arıyor buralarda. Şöyle bir gezinip bakınacağız işte.
Çıkmışken gelinlik de bakın bari.
Başlama yine. Başlama. Sulu.
Dur kravatını düzelteyim. Çapkın seni.
Kızım niye üzüyorsun anneni? Niye habersizce çekip gidiyorsun?
Hadi hesap ver bakalım. Nereye kayboldun? Söyle.
Hava aldım biraz.
Ben senin havanı öyle bir alırım ki.
Ya tamam yapma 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 dur.
Hah, geldi işte. Macide. Macide.
Heyecanlanma, dur ben açarım.
Kalk kalk. Kalk.
Bak hiç duyuyorlar mı? Çabuk, çabuk.
İyi günler. Cemil Paşazade ile görüşecektim.
Buyurun benim.
Bizimle merkeze kadar gelmeniz gerekiyor.